Tercüman oluyor. Bu güzel ülkeyi bu hale getirenlerin iktidar olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bir karanlık dönemden geçiyoruz. Ama bir aydınlığa çıkacağız, buna inanıyoruz. Çünkü biz bir arada omuz omuza yan yana mücadele edirsek başaracağız. Ben Divriğilerde ve bu Divriğillerinle aynı yürekli, aynı paydaşlığı taşıyan dostlarda bu inancı, iradeyi görüyorum. Biz bu aydınlığa çıkacağız. Biz bu çapulcu takımına, çapulcu demeyeyim, çapulcuyu onlar söylemişti. Biz bu çapsızlara bu ülkeyi yar etmeyeceğiz. Bu ülke bizim bütün halkların barış içinde yaşadığı bir ülke olacak. Bugün halkların bir arada yaşama iradesini ortadan kaldırmaya çalışan, birbirlerine düşman etmeye çalışan, inanç gruplarının bir arada yaşamasını ortadan kaldırmaya çalışan, birbirine düşman etmeye çalışan, bu ülkenin ortak paydalarını parçalamaya çalışan bir iktidarın tahakkümü altında yaşıyoruz. Ama bunlara karşı mücadele ederek bunu kurtarabiliriz. Bundan üç dört gün önce bir yerde beyefendi bir toplantıda şunu söylüyor. Artık tahammülümüz kalmadı. Bu müfredatı değiştirmek gerekiyor ve hedeflerimize bir an önce ulaşmamız gerekiyor diyor. Değiştirmek istediği şey bu ülkenin aydınlık geleceğini ortadan kaldırmaktır. Bu ülkede karanlığı getirmek, sultanlığı, padişahlığı, diktatörlüğü getirmektir. Buna izin vermeyeceğiz. Hiçbirimiz vermeyeceğiz. Yüreği yurtseverlik, barış duygusuyla atan hiç kimse izin vermeyecek. Bu ülkede Kürtler, Türkler, Lazlar, Çerkezler, Aleviler, Sünniler, aydın insanlar hep birlikte barış içerisinde yaşama iradesini ortadan kaldırmasına asla izin vermeyeceğiz. Sizleri çok fazla sıkmak istemiyorum. Bugün buraya geldiniz. dört bin beş bin dostumuzla birlikte bugün halaya durduk. Güzel bir günü paylaşıyoruz. Biraz sonra Marsis ve Grup Yorum da sizlerle olacak. Bugün bu programın oluşması da tesadüf değil. Bakın Bajar bizimle oldu. Güneydoğu'da yaşayan mezalimin, katliamların sözünü, soluğunu sizlere taşıdı. Biraz sonra Marsis bizimle olacak. Onlar da Cerattepe'deki direnişin sözünü ve soluğunu bizlere taşıyacaklar. Karadeniz'in rüzgarını taşıyacaklar. Daha sonra Grup Yorum bizimle olacak. Grup Yorum da baskılara, zulümlere karşı, kendilerine gösterilen yasaklamalara karşı burada onlarla dayanışma içinde olacağız. Onların sesini, soluğunu sizlere taşıyacağız. Sağ olun dostlar buraya geldiniz.